Künefenin ham maddesi kadayıfın nasıl yapıldığını bu yaşımda ilk defa hayretle izliyorum. Kaç senedir bunu yapıyorsun?
Ben şimdi 25 yıldır yapıyorum bunu.
Sen farkında değilsin yaptığının güzelliğini, biz seyrederken inanamıyoruz.
Olabilir. Teşekkürler. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Şimdi bu pişti, alıyorsun bunu herhalde.
Evet, tamam, hemen alacağım. Yani 40 saniye içerisinde pişiyor.
40 saniye mi sürüyor sadece?
Evet. Şu anda pişmiş.
Oldu, kadayıf oldu. Bu kadayıf.
Şu an evet.
Abi şimdi bu döktüğümüz nedir acaba?
Bu hamur.
Un ve su mudur sadece?
Sadece içinde un ve su. Başka bir katkı maddesi yoktur.
Böyle bir gözenek yapılmış altına, deliklerden dökülüyor.
Evet.
Sonra da elinle alıyorsun sen bunları.
Evet tabii. Şu anda şu şekilde alıyorum.
Bir kere deneyebilir miyim abi ya?
Buyurun.
Ayıp olmaz değil mi?
Açın yukarıya doğru.
Açtım.
Tamam.
Biraz kendime doğru çekiyorum.
Tabii. Yok, <laughs> kapatmanın.
Biraz daha. Kapatma, kapatma.
Tamam, kapatın.
Kapayım mı?
Şu şekilde durduruyoruz.
Kapadım. Durduruyoruz. 40 saniye duruyor.
Yani 40 saniye tepsinin üzerinde durmaz. Şu şekilde. O da sizin olsun, afiyetle.
<laughs> Yok, ben onu ne yapacağım? Teşekkür ederim.